Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve hoş buldunuz. Bugün seramik kursuna başlıyorum. Bayağıdır istiyordum, sonunda yazıldım. Şu anda kursun bahçesindeyim. Böyle bir kahve aldım ve bu kupaları kendileri yapmışlar. O yüzden çok heyecanlıyım. Ben de böyle şeyler yapacağım. <laughs> İçerisi de çok güzel, çok tatlı bir yer. Seramik kursunun yanında daha birçok kursu var aslında. Atölye tarzı bir yer. O yüzden bayağı bir heyecanlıyım, mutluyum. Şimdi başlayalım.
İki.
Biraz zor.
Aynısını yapalım bence.
Merhaba. İşte sabah uyanınca içim.
Aynen, büyük o bayağı.
Şu an sevmediğim insanları düşünüyorum. Şöyle çok güzel bir yer, tatlı bir yer bayağı. Şurada çalışmak için masalar var. Şurada kendilerinin yaptıkları çalışmalar var. Te- şu an ışıktan dolayı biraz saçma çıkıyor ama anlamadım neden böyle. Çok güzel bir yer. Yaptıkları heykel çalışmaları ve seramik. Bunların hepsi kendi çalışmaları. Sirlenmeyi, fırınlanmayı bekliyorlar. Kimisi de bitmiş. Güzel kupa çalışmaları var. Arkadaşlar bakın. Burada ne var? <laughs> Minicik çok tatlı bir tavşan var. Pıttıkmış adı. Pıttık merhaba. Merhaba. Nasılsın? Benim kedimin tavşan haline benziyor. Önlüğümüzü giyerek başlıyoruz.
Tamam, böyle biraz sıka sıka yoğurarak onu birazcık yumuşatacağız. Kıvama getireceğiz yani.
Bak.
Ortalıkta tavşan var, gözünüzü korkmayın.
Saksın alışıyorum.
Tamam mı? Bak orada geziyor fare falan sanarsınız bir an korkarsınız sonra.
Dört, iki.
Biraz zor.
Aynısını yapalım bence. Hem buraya bakarak yaparsın. Olmayacak söylersin. Aynısını şöyle.
Kediyle anlaşabiliyorlar mı?
Bir şey yapmıyorlar, öyle takılıyorlar.
Onu saksının çizgi çekmeyi istiyorum.
Bir an dışarıdaki kedilerle anlaşamıyor.
Tutuyorum zaten.
Yok öyle bir şey değil. Şekillenme çok keyifli oluyor.
Gerçekten aşırı zor bir şey. Sanki biraz yumuşadı ama.
Sen yapmıştın.
Bu kadar küçük bir hamuru içine daha yarıya bölsem yeter yani.
Şu an sevmediğim insanları düşünüyorum. Hamur yoğuruyoruz.
Yok yok, şey bez tutuyormuş ya.
Aşırı zevkli bir şey.
Ne oluyor ya? Evet.
Bugün kupa yapacakmışız. <laughs> O yüzden çok mutluyum.
Beş.
İyi ki internette gördüğümde almamışım. Burada bir tane tavşan var. Tavşanla da kedi arkadaş geziyorlar beraber. Çok tatlılar. Hamuru yuvarladım. Şimdi bardak yapmaya başlayacağım.
Baksana şuna.
Bunun muazzam yuvarlak olmasına gerek yok. Önemli değil. Yani bir saattir muazzam halinde. Önemli değil çok muazzam olması. Benim sinirli oldu yalnız. Siz de yapabilirsiniz. Böyle şey ama böyle nasıl yavaş yavaş yap.
Yaparken böyle çatlaması.
Çok hızlı ve şey olarak yapma. Parmağının içine sok önce. Bir parmağınla da yapabilirsin. Yavaş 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 yavaş, çok acele etmeden yap. Şöyle dikkatli dikkatli.
Çatlaması normal mi?
Ee, evet, sen de çok hızlı yapmışsın sanırım. Biraz fazla çatlamış. Onu ara ara elinizi nemlendirebilirsiniz. Bir de bizim e, şey yapın bir tane aranıza bir tane buraya ya da oraya yapın. Tuvalette lavabonun
Bak bende şu bölüm yok. Şurası yok. Bende burası var, burası, burası var. Önce sıkıyorum. Eğer yapışırlarsa Allah geliyor.
Alma.
Belli olur.
Biraz büyük mü oldu?
Biraz büyük oldu, evet.
Ne yapayım? Şöyle kesip birleştireyim mi?
Bana bu kadar yeter, ben zaten espresso içiyorum.
Bozup tekrar yapabilirsin istiyorsan. Biraz daha küçültebilirsin mesela parçanı. Parçandan biraz daha alıp daha küçük bir şey istiyorsan. Bu arada bunlar pişerken, kururken ve pişerken yüzde on kadar küçülme yapıyorlar zaten. Hani e, tabii yüzde on çok büyük bir miktar değil ama bir, yani bir miktar küçülüyorlar. Evet.
Bunu peki böyle olsa kulp taşır mı?
Sen
Taşımaz değil mi?
Kulp taşır. Ondan yana sıkıntı olmaz. Piştikten sonra taşır.
Sen baksana şundan hepsini deneyelim.
Ama o kadar büyük e, istemezsen bozup tekrar deneyebilirsin.
Burada yaparak
Benimki muazzam ya. Aşağı.
Sabah uyanınca içmelik bardak.
Hı?
Sabah uyanınca içmelik.
Aynen, büyük o bayağı. Bir de ağır olur biraz. E, kalınlığı fazla ya.
Ağır mı oldu?
Kalınlığından dolayı da birazcık ağır olur.
Dolduğu şey var.
Şöyle çıkarayım.
Biraz parça çıkart. Evet.
Kenarları çatlamamış diyor sanırım.
Evet, e, çok çatlamış. E, işte onu yavaş yavaş yapıp o e, şeyden süngerli su alırsanız lavabonun altındaki dolaptan yıkarken de yavaş yavaş süngerleyerek onun çatlaklarını düzeltebilirsiniz.
Bayağı eskiler. Hala düşecekmiş.
Biraz büyük yapmışım, aç gözlü olduğum için. Küçültüyorum.
Bence biraz kazıman lazım. Yani daha düz durması için. Şimdi mi yapıyorum? Bak bu daha çok düşecekmiş gibi.
İçli köfte yapar gibi.
Devriliyor.
Seninki biraz daha sert.
Şöyle bir şey yaptım. Böyle çiçekli bir şey yapmak istiyorum. Sanatsal bir çalışma.
Ama salı çarşambaya aldım ya.
Bir tane şöyle kocaman bir bardak yapmak istiyorum.
O yüzden.
Bence çok güzel oldu.
Hı?
Bir tane şöyle yapabilirim koyayım diye. Bu tür bir şey yaptım. Ve şurada yılanlı tütsülük yaptım. Bunu kardeşime hediye edeceğim. Canım öyle der hediye.
Hayır,
Son olarak sadece şey kaldı.
evet. Şu anda da bayağı
Şöyle oldu arkadaşlar.
Yine ters olacak.
Kız kardeşim. Ama buna bayıldım.
şey sabit mi küçülme payıyla falan?
Bence yine olur ya.
Çok güzel.